Arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar diliyorum. Workbook nesnesine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün öğreneceğimiz iki adet daha metodumuz var. Bu metotlar PrintOut ve PrintPreview yapıları arkadaşlar. Bunlar <clears throat> aslında yazıcıyı tetikleyen, yani yazdırmak istediğimiz bir alanı yazmamızı sağlayan kod yapıları. Hemen Alt F11 ile modülümüzü insert edelim. Sub örnek <clears throat> dedikten sonra öncelikle workbooks dedikten sonra belirtirsek hangi sayfaya gideceğimizi, hangi sayfadan seçim yapacağını belirtmek istersek belirtiriz. Belirtmezsek zaten aktif olan sayfa birden ya da kitap <clears throat> ya da kaçıncı kitapta çalışıyorsanız Excel kitabında bunları belirtebiliyorsunuz arkadaşlar. Nokta dedikten sonra print out metodu gelmekte. Ben bu kodu şu anda çalıştırmıyorum. Çünkü çalıştırdığım anda yazıcıya kağıt göndermeye çalışacak. Burada göstermek istediğim print out yapısının, yani yazdırma seçeneği yapısının bazı özellikleri var. Bunları parantez açarak kullanabiliriz. Bunları sadece genel anlamda bilin. Uygulamaya geldiğinizde zaten yaparsınız. From ve to yapısı kaçıncı sayfa aralıklarını yazdırmak istiyorsak belirtmemiz gereken alan. İşte örnek veriyorum, birinci sayfayı, ikinci sayfayı ya da birden dördüncü sayfaya kadar tamamını yazdırmak istediğimizde kullandığımız bir yapıdır. Copies yapısı copy, yani kaç adet kopya işlemini yapacağımız sayıyı verebiliriz. Bu şekilde kaç kopya çıkartacağımızı da gösterebiliriz. Preview parametresi ön izleme true ya da false şekilde döndürebiliriz. Ön izleme açık ya da kapalı şeklinde. Active Printer yapısı bağlı bulunduğumuz birden fazla yazıcı varsa hangi yazıcıya göndermemiz gerektiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Print to file, bu eğer bir dosyaya yazdırma işlemini yapmak istiyorsak bunu da true ya da false şeklinde işlem yapabiliriz arkadaşlar. Collate <clears throat> harmanlama yapısını bize gösterir. Print to file name, eğer print to file true seçmişsek, yani bir dosya yazma işlemini seçtiysek o dosyaya isim vermek için print to file name yapısını kullanabiliyoruz arkadaşlar. Parametresini kullanabiliyoruz, biliyoruz.
Son parametre ignore print areas. Bu da true ya da false şeklinde dönme işlemi yapar. Bunlar eğer true yazarsak tüm nesneyi yazdırma işlemini bize sağlamaktadır arkadaşlar. Print out yapısı bu şekilde. Dediğim gibi yazıcıya gönderme işleminde print out yapısı kullanılabilir. Sub örnek 2. İkinci metodumuz ise yine workbooks yapısından. Biraz önce mesela kitap 1 dedik. Bunu kitap 2 şeklinde de yapabilirdiniz. Burada belirtmeyeceğim. Direkt print yapısını, pardon. Tamam. Bunu belirtmek zorundayız. Özür diliyorum. Eğer belirtmediğimiz takdirde hangi kitaba ait olduğunu bilmediği için bize bununla ilgili bir metot açmıyor arkadaşlar. Bu dediğim gibi nesne hiyerarşisiyle ilgili. Yani aktif olanı kabul etmiyor. Onu dikkat etmedim. Tekrar özür diliyorum. Burada belirtmek zorundayız. Belirttikten sonra print out ya da print preview yapılarını kullanabiliriz. Print preview yapısı zaten mesela print out'ta böyle bir parametre vardı. Ama tek başına bir ön izleme almak istiyorsak da print preview yapısını kullanabiliriz. Mesela şunların tamamına 100 yazdırdım ben. Daha sonra print preview F5'e çalıştırdıktan sonra bu şekilde bir ön izleme alabiliyoruz arkadaşlar. Print out ve print preview yapıları bu şekilde Excel'de Workbooks nesnesi içerisinde kullandığımız iki metot.